Biyolojinin doğası basittir. Çevre algınız hücrelerin aktivitesini kontrol eder. Araştırmamda bulduğum en ilginç şeylerden biri şu oldu. O zamanlar kök hücre klonluyordum. Kök hücreler embriyonik hücrelerdir. Onlar şu anda bedeninde. Yetişkinken bedeninde neden embriyonik hücreler var? Bunun yanıtı normal bir yıpranmanın sonucunda her gün yüz milyarlarca hücremizin ölüyor olmasıdır. Cilt ve saç hücreleri, sindirim kanalının tüm kaplaması 3 günde bir değişmektedir. Trilyonlarca hücre. Yani her gün yüz milyarlarca hücre kaybetmeyi sürdürürsem sağ kalmak için her gün yerine yüz milyarlarca hücre koymam gerekir. Ve bir kök hücrenin işi budur. Şimdi kök hücre aslında embriyonik hücrenin karşılığıdır. Çünkü doğduğunuzda artık embriyo değilsiniz. Onlara embriyonik hücreler diyemem. Bu yüzden kök hücreye çevirdik. Amaç neydi? Kültürün içine bir kök hücre koyunca 10-12 saatte bir bölündü. Başta tektir, sonra 2, 4, 8, 16, 32 ve 10 saatte bir iki kat oldu. Bir haftada Petri kabında 50 bin hücrem vardı. Ama en önemli olgu tek ebeveynden geldikleri için genetik olarak aynı olmalarıydı. Genetik olarak aynı olan 50 bin hücrem vardı ama deney o değil, şuydu. Bu kök hücreleri 3 farklı petri kabına böldüm ve yaptığım şey 3 farklı petri kabın her birindeki kültür ortamının kimyasal bileşimini değiştirmek oldu ve biraz farklı bir kültür ortamı oldu. Kültür ortamı nedir? Kültür ortamı kana eşdeğer bir şeydir. Fare hücresi üretiyorsam o zaman fare kanının neyden oluştuğuna bakarım ve onun yaptığım sentetik ortamına kültür ortamı denir. İnsan hücresi üretiyorsam insan kanının bileşenine bakarım ve kültür ortamını ona göre ayarlarım. Mesele şu, kimyasal bileşen yüzünden farklı çevrelere sahip 3 kapta genetik olarak aynı olan hücreler. Bir kapta hücreler kas oluşturuyor, ikinci kapta hücreler kemik oluşturuyor ve üçüncü kapta yağ hücreleri oluşuyor. Önemi ne? Hücrelerin kaderini ne kontrol ediyor? Anlamı hepsi genetik olarak aynıydı. Bu hücrelerin genetik faaliyetlerini seçip ayıran aslında çevreydi. Bu benim tıp öğrencilerine aynı zamanda öğrettiğim genetik determinizm bağlamından özelliklerinin, niteliklerinin, davranışlarının, duygularının, tüm bu özelliklerinin genlerinin varlığıyla ilişkili olduğu gerçeğinden tümüyle farklıydı. Ama bunun doğru olmadığı ortaya çıktı. Gerçekten çevreye bağlıydı. Araştırmamın asıl önemli yanı nedir? Basit, hayatınızı genler düzenliyorsa ve bildiğimiz kadarıyla biz genlerimizi seçmedik ve sahip olduğumuz özellikleri sevmiyorsanız ve değiştiremiyorsanız genlerinize takılırsınız ve genler hayatınızı denetler. Bunun anlamı genetiğinizin kurbanı olursunuz. Aileden gelen kanser, Alzheimer ya da diyabet varsa ve genleri aldıysanız siz de aynı hastalıkla karşılaşmayı beklersiniz. Hayatımızı genler denetliyor dersek bu bizi kurban yapar. Kök hücre çalışması üzerine yapılan yeni araştırmalar ne gösteriyor? Yanıtı şu: çevreyi değiştirerek hücrelerin ifadesini değiştirebilirim. Anlamı ne? Çevreyi değiştirebilecek olan benim. Ben genetiğimin efendisiyim. Genlerimin kurbanı değilim. Çevreyi ve en önemlisi çevre algımı değiştirebilecek olan benim.
Ve hücrelerin yargısını denetleyen budur. Biyolojinin doğası basittir. Biyolojik organizmalar biyolojilerini bir çevreye uymaya adapte ederler. Yani bir hücre bir çevreyi okur, sonra genetiğini ve faaliyetini o çevreye uymak için ayarlar. Ama bir sorunumuz var, o da şu. Diyelim ki bedenimde karaciğer hücrelerimin faaliyetlerine bakıyorum. Ben de tamam, karaciğer hücrelerim çevrede olanlara uyum sağlamalı diyorum. Ama karaciğer hücresi çevrede ne olduğunu nasıl bilebilir ki? Yanıtı şu: karaciğer hücresi çevreye dokunmuyor. Sinir sisteminin bedeninin içine çevre hakkında bilgi göndermesi gerekiyor ki böylece hücreler biyolojilerini onlarla eşleştirsin. Ama burada bir sorunumuz var ve o da şu: bilincin işlevi bir yorumlamadır. Yani çevreyi benim zihnim yorumlamaktadır ve sonra çevre hakkındaki gerçek bilgiyi değil, benim çevreye dair yorumumu göndermektedir. Yani beni destekleyecek çok mutlu ve sağlıklı bir çevrede yaşayabilirim. Ama olumsuz bir çevre algılarsam bedenimdeki hücreler onun sağlıklı bir çevre olduğunu bilmez, sadece onlara gönderdiğim algıyı görürler. Bu nedenle algı bu kadar önemli oluyor. Çünkü hücreler çevreye doğrudan dokunmuyor ve biyolojilerini ayarlamak için sinir sisteminin yorumunu doğru kabul ediyor. Yani algımı, zihnimi, hayata karşı inancımı değiştirirsem içeriye giren ve hücrenin işlevini düzenleyen sinyalleri değiştiririm. Bunun anlamı çok ama çok belirleyici ve o da şu: genlerimin kurbanı değilim. Çünkü ben çevremi değiştirebilme yeteneğimle ve çevreye karşı algımı değiştirebilme yeteneğimle genetik faaliyetlerimi denetleme yeteneğine sahibim. Kalıtımımın kurbanı değilim ve ben genetik faaliyetimin efendisiyim. Konu ilginizi çektiyse bu konuyla ilgili yorum ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, videoları kaçırmamak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklın gücü sizinle olsun.